Hani bir tane şey oyunlarından atlar. Tabi biliyorum arkadaşlar, gittiğimizde bir tane araba oyunu vardı içinde. Çok severdik. Da bunun da benim hasretim. Da benim hasretim onun notu şey notolu oyunu tuttu dedi. Ben hemen indirdim ve daha işte 4 tane istedim, tanıtmak istedim oyunu. İşte. Abi ben nerede? Şimdi oyun çok güzel. Son tur zamanlı saadet göre da oyunun ve yeni sürümü dediysek da oyuna bayağı nosor var. Ya arkadaşımla bir kere oynadı. Ne? Ne atar? Bir adı di da oyun bayağı düştü. Gider. Evet. Şimdi döneli oyun. Tamam. Ve çok güzel gider. Ve da oyun Türk yapımı yani. İki oyunda Türk yapımı ve evet bir iki yere derdi. Oo. Evet. Bu etek çok güzel olmadı ama 2 saatimiz var. <laughs> Evet. Biraz hızlı gitmiyor ama. Bu oyunu ben oynarım. Onunla benim çektiğim öyle ya öyle üstü biraz attığımdan sonra öyle durdum. Aa, zaman mı var? Aynen. Bir yere abi devam et. Diyeceğim mi? Tamam. Hayır. Bir para kazandım. Zamanla mı varmış ha? O zaman bayağı hızlı gitmem lazım oyunda. Ya şimdiden 20 saniye oldu. 1. Çok da arabayı kaydırmamaya çalıştım. Ay motoru, araba diyor. Çok tamam, bir iki yeri daha bir 30 saniye daha verdi bize. Evet. Nasıl bayağı sayı. Hadi. Uhu, evet. Burada saniye alıyorsunuz.
Evet. Tamam da hadi. İki yere. Duruyor. Hadi. Oo, oo, sen hareket yaptın, gördünüz mü? Evet, trafik polisi benim ağzıma burnuma sıkacak. Motor ehliyetim yok. Evet. Tamam. Hadi oyunu bitirdik. Böyle. Onlar da onlar aha, o bayağı araba. Yeah. Görevi tamamladım ve iki ihtimal aldım. Tamam. Alam. Tamam. Eve dönem. Tarafa didem. Burada motorlar var. <clears throat> Bu var. Şu var. Şimdi bu iki ihtimalle bu. O bayağı iyi. Benim arkadaşımın motoru bu. Oo evet. Benim arkadaşımın. Daha benim arkadaşım ona söyledi. Arada duruyor, sonra birine iki tane diyor. Ha, bunun bir tanesi. Onun da bir tane. Ben iki tane. Büyük. Ama onda hiç attırma yok. Diğer oyunda attırma vardı. Ha, yükseltmeler buradaymış. Doğru. Oo, eldivenlerimizi değiştirebiliriz. Çok yakında. Nasıl elini değiştirem? Ben yeter yapacağım. Evet, param 500 kaldı. Tamam. İleri. Play. İleri tamam. Ha, öyle mi? Abi nereden ileri? Abi. He. Tamam. Bunlar ne? 43 görevden sonra. 7 görev. Yükselt. Yeniden oyna. Şimdi diğer görevi yeniden mi yapacağız? Tamam. Bitti, zamanını uzat. Yani zamanını uzat diyecek. Aa, çok güzel duruyor burası. Yani bir saniyelerde uzatacağız. Aman aman. Ama hemen bitti ki.
Hemen bitti. Abi ben evet devam etmek istiyor. Abi 15 saniye mi? Ha, tamam 30 saniye verdi. Yeniden bittim. Kaydettim oyunu ama abi kaydetmedim. Oha. Tamam. Tamam vermiyor artık bana. Verdi. Öyle böyle şimdi. Kazandım ya sonunda. Yeah. Böyle tamamladım. Deli dedem. Sonsuz. Seviye 20'den tekrar. İleri. Oo. Öğlen. Öğlen tapalı tapalı. Onlarda da hiç para dedirtmiyor. Tamam. Ya da ben onu Türk'ten oynayalım. Ha. Bitti. Tamam, soğuk gidiyoruz öyleyse. Tamam yok. Öylesiye de da yani. Ama bunun halinde bir tek haplık var. Gideceğimiz kadar para almaya çalışacağız. Görevli tamamlamak yerine. Bana daha uygun yani diğer oyun nasıl? Aynıydı. Diğer oyuna göre yoktu. Da diğer oyunu da o zaman niye bunu 3D yaptılar da diğer oyunu 2D yaptılar? Onu 3D yaptılardı daha çok tutunurdu, onu söyleyeyim. Motor diyor artık yalan biliyorum ki. 2 metre gitmişiz. Duran burada. Oo. Evet, oyunda bayağı iyi. Bakalım bunlara da gidecek. Da kendimize bir sınır koyalım. 10 metreye kadar gidecek miyiz? Bakalım. Da bu değişik oyunlar serimiz yani. Da değişik oyunlar serimiz de biliyorsunuz uzun süredir ben çekmiyordum. Oo. Tünel de eklenmiş.
Evet, bayağı iyiyim. Oo, evet. Hayır. Oo. Tamam. Tamam. Evet diyorum. Galat. Artık motoru alabilir miyim? 2000 diyor. 3000, 5000. Bunun diğer motoru farkı ne? Aynen aynen aynı modeller ki bunlar. Hatta bu daha iyi. Haline bakılırsa bunun. Ben onu 3000 3000 daha yaparım da alırım yani. Nosora bak. Of. Oha, bu ne lan? Çıt çıt, en pahalı. Oo. Satın tat lira o nosor. Nosor tat lira ya. Oo. Oo, tuttuk dedi valla. Yanıyor yanıyor. Oo, tam nosortuna doğru. Uf, elmas nosor. Ondan sonra ben alacağımı battı nosor olurum yani. Nosora bakılırsa son model ama biraz satma yani. Ben onu alırım. Bir de bunu. İkisi de aynı model zaten sanırım. Aynen aynı. Daha diğer oyunumuz daha geleceğiz. Hatta ya da diğer oyunumuz daha diye. Şu an ne diyor? Store tabutunda daha sonra. Sürümünü söyledi bana. Daha sonra dedim ben de. Yeni sürümünü tutmuş ama bu Play'de ben onu son sürümü dedim. Şimdi arkadaşlar Kredi oyunumuz bu. Bu oyunu ben daha çok seviyorum. Bakalım yeni arabalar devam etme. Aynen devam et. Bu yoktu yani. Ben biliyorum. Sen var yok, bu da yoktu. Sen vardın. Bu da vardı. Bu. Bu vardı doğru. Onun arkasını ve önünü değiştirmişler. Aynen. Bunun da arkasını değiştirmişler sırtlarını.
Aynen bu yeni. Full yeni bu. Aynen bu araba yoktu eminim. Aynen bu araba yoktu. Arabayı o alıyordu yani. Bu da yeni. Oo. Sayı, aynen polis arabası. Polis arabasını uçurtmamışlar. O bitmimli kimli uçurtmamış. Bayağı iyi. Bu sen vardın. Paraları. TT mı paraları. Nodunuz var, satın alabilirsiniz. Şimdi ikisi de aynı sırtta ama ben olsaydım bunu alırdım. Bir de aynı görünüyor. Oo, aynen bu da yeni. Bu yoktu bakın. Evet. Şimdi hepsini kesem ve ilk arabamız bu. Hiç sayı sorar. Aynen. Play oyna. Burada da günlük bonus var. Çöl. Da oyun Türk'te. Ve hatta oyunları bilmeyen varsa, bilmeyen de yoktur yani videoyu izleyenlerden. Da. Aha. Neden tek büyük bir abi. Neyse. 44 liram oldu. Bakalım. İki tane tanıt yapsam, iki tane arabayı almaya çalışsam. Tabii iki tane araba alam. İstediğimiz. Of, araba çok yarat. Hiç sevmiyorum. Ve bir tane arabaya yatıttı boyayan ve bir tane arabayı da modifiye edem. Aynen. İki tane araba var ve birisini modifiye edem. Aynen. Evet öyle de yapıyoruz. 14. Oo. Ulan battı araba var mı? Var. Fazla 18 combo yaptım, aynen bitti. 200. Oo. İyi para verecekler söyleyeyim.
Neyse öldük. Oo, tuttuk, biri para verdiler. Tamam abi. Eve dedim yine. Öf, neyse. Taparımız pahalanmış. Aynen pahalanmış bu. Neydi adı ya? Ya adı neydi? Hatırlamıyorum da adını hatırlıyordum da. O pahalanmış, onu söyleyeyim. O 1000 liraydı pahalanmış. Pahalanmış kötü olmuş. Saadet. Saman arkası. Tör. Bizim araba en iyi törde gider. Bakın bir güç yapam ve bir tane arabayı alam. Mem mem mem. Bize tam bir deste veriyor. Yok. 3 deste veriyor. Abi tattım. Ha doğru. Sabah senin istediğin kadar tartabilirsin ama zamanın biter. Seçmezse gidebildim ve için daha fazla gitmem lazım. Motor oyunundan daha kolay ve daha güzel yani. Hatta bu da Türk oyunu. Ve ikisi de aynı markadan yapıldı. Aynı yapıldı oyunlardan. Da ben bu oyununa ben motoru içine taktılardı, daha iyi olurdu oyuna. Evet. Zamanım 10 dakika kaldı ve tamam ya, oyun bitti. Ben 500 bile yapabildim. Hadi. Oo, 500'den fazla yaptım. Darısa. Evet. Arabayı satın ala. Dur bir. Bu 2000 mi? He. Neyse ben seni satın alacağım. Evet. Dededem. Evet bir arabayı şeyden dedim ki şimdi. Da nerede ya? Boyama. Buradan istediğimiz. Ha tamam burada. Burada. Hı.
Tamam. Arabayı şimdi bir tane arabayı boyayacaktır. Arabayı ne yatırtır söyleyeyim mi? Beyaz. Evet, bayağı güzel oldu. Siyah da olabilir. Siyah mı beyaz mı? Siyah, beyaz. Yok da yeşil mi? Evet. Kararlı mı? Beyaz. Oyna. Ve de bu. Vamıt. Frene batmayı unutma dedi. Bakın. Bunu da tam 10 saat bulabilecek miyim? 10 saniye. Hadi bakalım. Evet, yapıyorum. Oh. Bulamadım. Yine 10 saniye durmaya çalışıyorum. Oh oh. <laughs> Ne hemen öldüm ya. Neyse hatta videoyu beğendiği ben artık para. Videoyu beğendiği beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Abone olmayı unutmayın.